Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz da düzenli cinsel ilişkinin sağlığımıza faydaları. Siz de biliyorsunuz ki seks haz almanın en keyifli yollarından birisi. Seks sırasında hem fiziksel hem de duygusal olarak tam bir doyuma ulaşabiliyoruz. Peki düzenli cinsel ilişki dediğimizde bunun sayısı ne olmalı? Yapılan çalışmalar göstermiş ki düzenli cinsel ilişki dediğimizde bir haftalık süreçte en az 2 ya da 3 kere cinsel birleşmenin olması gerekiyor. Peki düzenli cinsel ilişkinin sağlığımıza olumlu etkileri neler diye sıraladığımızda teker teker anlatmaya başlıyorum. Düzenli cinsel ilişki en başta bağışıklığımızı güçlendirir. Bağışıklığı güçlendirmeyi de antikor sentezini arttırarak yapar. Antikorlar vücudumuza giren virüs ve bakteri gibi bir takım yabancı ve zararlı maddeleri yok etmede yardımcı olan kimyasal bileşenlerdir. İşte düzenli cinsel ilişki bağışıklığımızı güçlendirerek tüm bu yabancı maddelere karşı daha sağlıklı olmamıza yardımcı olur. Siz de biliyorsunuz ki seks sırasında hormonlarımız oldukça fazla salgılanır. En çok da östrojen ve testosteron hormonumuz. Menopozda ve andropozda hem testosteron hem de östrojen seviyemiz düştüğü için kalp krizi riskimiz maalesef daha fazladır. İşte düzenli cinsel ilişkiyle hazzımız arttığında östrojen ve testosteron sentezimiz de artar. Yani kalp krizi riskimiz düşer. Bu sebeple kalp krizi riskine karşı da daha iyi korunmuş oluruz. Bir diğer faydası felç riskini azaltmasıdır. Seks sırasında kan dolaşımımız artar. Yani bütün dokularımıza hızlı miktarda kan akışı başlar ve kan basıncımız da düşer. Kan basıncımızın düşmesi ve dolaşımımızın hızlanmasıyla felç yani inme riski de düşer. Düzenli ve tatminkar bir cinsel ilişki sonrası kronik ağrılarınızın da azaldığını göreceksiniz. Kronik ağrılarınız neden azalır biliyor musunuz? Çünkü cinsel ilişki sırasında testosteron ve östrojen hormonu gibi oksitosin ve endorfin hormonları da bol miktarda salgılanır. Hem oksitosin hem de endorfin ağrıların dindirilmesinde yardımcı olan hormonlardandır. Özellikle oksitosin bağlanma hormonudur. Endorfin de vücudumuzun ürettiği en kuvvetli ağrı kesici hormondur. Kronik ağrıları dindirir dedik, bağışıklığı güçlendirir dedik. Felç riskini ve kalp krizi riskini de azalttığından bahsettik. Gelelim birazcık da güzelleşme kısmına. Düzenli cinsel ilişki yani tatminkar bir seks cildi de güzelleştirir. Peki cildi nasıl güzelleştirir biliyor musunuz? Az önce söylemiştik, kan dolaşımını oldukça hızlandırıyor değil mi? Cinsel ilişki sırasında vücudumuzdaki bütün organlarımıza ne kadar yüksek oranda kan pompalandığını az önce söylemiştim. İşte diğer organlara nasıl kan pompalanıyorsa cildimize de yoğun miktarda kan pompalanır ve cildimizde kolajen sentezimiz artar. Kolajen sentezinin artmasının yanında kan dolaşımının artışı cilde yoğun miktarda oksijen taşınmasına yardımcı olur. İşte bu sayede cildimiz güzelleşir, kırışıklıklarımız azalır ve daha genç görünmeye başlarız. Evet, cildimizi güzelleştirir dedik. Birçok hastalıktan da koruyor. Peki başka ne yapar? Formda kalmamızı sağlar. Seks yapmak da aynı spor yapmak gibidir.
İnanılmaz derecede kalori yakarız. Hatta yarım saat süren bir cinsel birliktelik sonrası baktığımızda 100 kalori kadar yaktığımızı da görebiliriz. Aslında seks bir nevi kardiyo egzersizi gibidir. Birçok hormon sentezinin artışına yardımcı olur seks. Testosteron, östrojen, oksitosin ve endorfin gibi. İşte bu hormonların düzenli ve sağlıklı sentezlenmesi sayesinde regil dönemlerimizde düzene girer. Hatta regil dönemlerindeki sancılarımızı da keser. Çünkü adet döneminde oluşabilecek sancıların çoğu bazen hormonal problemler kaynaklı olabilir. İşte düzenli cinsel ilişki yaşadığınızda hormon metabolizmanız da olması gerektiği gibi çalışır. Seks sonrası salgılanan bir diğer hormonumuz da nedir biliyor musunuz? Prolaktin hormonu. İşte seks sonrası yükselen prolaktin hormonu gevşememize yardımcı olur ve kolay uykuya geçişimize gene yardımcı olur. Hani kadınlar çok bahsederler ya, cinsel birliktelik sonrası eşleri sırtını döner ve uyur. Aslında ellerinde olan bir şey değil bu. Çoğu kez bunu kadın da yapabilir. Çünkü prolaktin hormonu az önce de söylediğim gibi bizi oldukça gevşetir ve çok da güzel bebekler gibi uyumamıza yardımcı olur. Cildi güzelleştirdi, formda kalmamızı sağladı, uykuya geçişimizi kolaylaştırdı, regil ağrılarımızı dindirdi, birçok hastalıktan da korudu. O zaman ne olduk biz? Mutlu olduk değil mi? Evet, seks bizi mutlu eder. Kronik ağrıları dindirmesiyle ilgili endorfin hormonundan bahsetmiştim. Ama yanına da oksitosin hormonunu eklemiştim. Oksitosin hormonu ile ilgili size küçücük bir tüyo vermiştim az önce. Bağlanma hormonu demiştim hatırlarsanız. Oksitosin hormonu en çok ne zaman salgılanıyor biliyor musunuz? Seks sırasında ve doğum sırasında. Bir anne bebeğini doğururken rahim kasılmaları yani sancılarını arttıran hormon oksitosin hormonu. Ama aynı zamanda bebek doğduktan sonra bebeği göğsüne yatırdığımızda da o oksitosin hormonu bebekle annenin bağlanmasını kolaylaştırıyor. Bir diğer oksitosin hormonunun arttığı durum seks sırasında. İşte seks sırasında bolca salgılanan oksitosin hormonu partnerlerin birbirlerine karşı daha ılımlı yaklaşmalarına yardımcı olur. Hani ufacık sorunları bazen büyütüp problem haline getirir ya çiftler. İşte düzenli seksle ve aslında tatminkar bir seksle bu sorunların hepsi uçar gider. Geriye ne stres ne de sıkıntı kalır. Benden söylemesi.